Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok ünlü olan çıtır patates çubukları tarifini paylaşacağım. Haydi gelin hep beraber tarife geçelim. Önce haşlanmış olan patateslerimizi eziyoruz. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, yeteri kadar karabiber, yedi yemek kaşığı nişastamızı da atarak karıştıralım. Ele yapışmayacak bir hamur olacak kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet ele yapışmıyor. Bir yağlı kağıt yardımıyla çubuklarımızı açalım. Ve fazlalıkları kenarlardan keselim. Daha sonra bir parmak kalınlığında uzun çubuklar halinde keselim. İyice ısınan kızgın yağa çubuklarımızı atalım. Çevirerek karıştıralım. Gördüğünüz gibi çıtır patateslerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.